Murat Yetkin, Gündem saptırma oyununda idam cezası tuzağı. İdam cezasının geri getirilmesi talebi gündem saptırma denilemeyecek kadar ciddi bir konu. Üstelik bu defa toplumu öylesine duyarlı bir yerinden vuruyor. Tam da tarikat şeyhinin bir müridinin kız çocuğuna cinsel tacizde bulunmak suçlamasıyla tutuklanıp haberinin yazılmasına sırf tarikatların sözde ulviyetini koruma çabasıyla yasak getirildiği günlerde. Oyun da belli. İdam cezasına karşı çıkanları tecavüzü mü savunuyorsunuz diye güya ters köşeye yatırmak. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin hemen her vesileyle idam cezasını geri getirme çağrısı yaptığı biliniyor. En son 15 Temmuz 2016 darbe girişimi sonrasında devlete karşı işlenen suçlar vesilesiyle istemişti. Bu defada başta çocuklara yönelik saldırılar olmak üzere cinsel saldırı suçları için getirme çağrısı yaptı. Çağrısına Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'tan da destek gelince işin rengi değişmeye başladı. Şentop hem siyasette hem yargıda etkisi bilinen bir isim. Şu anda Erdoğan'ın en yakın çevresi içinde. Bu filmi defalarca gördük. Meclise bu amaçla getirilecek, sonra bir önergeyle içine devlete karşı işlenen suçlar eklenecek. Sonra bir başka önergeyle devlete karşı işlenen suçların kapsamı genişletilecek. Tarikatların namına halel gelmesin diye o kapsam daraltılacak, geriye siyasi suçlar kalacak. İdam cezası İslam şeriatına uygun ama uluslararası hukukta da Türkiye mevzuatında da artık yok. Kaldırılması uzun süren demokratik mücadeleler sonucu oldu ve buna son noktayı koyan da Başbakanlığı döneminde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan oldu. Türkiye'nin idam cezasını kaldırması 12 Eylül döneminde 50 siyasi idam cezasının uygulanmasından sonra hep gündemdeydi. Ancak kaldırılması yasa dışı PKK lideri Abdullah Öcalan'ın 1999'da yakalanmasıyla başladı. O süreçte yapılan seçimden DSP, MHP, ANAP koalisyonu çıkınca Öcalan'a verilen idam cezası da hükümetin önüne geldi. Öcalan'ın idam cezasını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları bekleyene dek erteleyen de 2002'de erken seçime giderken savaş ve çok yakın savaş tehdidi dışında kaldıran da Bahçeli'nin başbakan yardımcısı olduğu bu üçlü koalisyon oldu. İdam cezasının bütün istisnalarıyla kaldırılması ise 2003'te AK Parti iktidarı zamanında oldu. CHP de buna destek verdi. Uzmanlar Birleşmiş Milletler Protokolü'nün ikinci maddesine göre idam cezasının kaldırılmasına dair imzanın geri çekilemeyeceğini, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne göre istisna tanınamayacağını ve imzanın çekilmesi halinde Türkiye'nin AB üye adaylığı bir yana Avrupa Konseyi'nden de çıkarılabileceği görüşünde. Yine tam bugünlerde AK Parti'nin kuruluşundaki 3 direğinden biri olan Bülent Arınç'ın 2014 seçim yılında tarikatlara hitaben söylediği "Biz varsak varsınız, biz yoksak yoksunuz" sözleri bir yerlerden sosyal medyaya servis edildi.
Doğruya doğru, Arınç haklı. Aslında Kasımpaşa'daki Uşşaki tarikatının şeyhi Eyüp Fatih Şaban olan adını herhalde daha ulvi görünsün diye Fatih Nurullah'a çeviren Diyanet'in tanımıyla sahtekarın söyledikleri de aynı kapıya çıkıyordu. Şeyh Şaban müritlerine sarığı sakalı atarak devlet dairelerine girmeyi öğütlüyordu. Bu nedenle Erdoğan'a itiraz edilmemeli, zorluk çıkarılmamalıydı. Belli ki tarikatlar arasındaki devlet memurluğu rekabetinden o da Erdoğan'a oy şantajı yaparak pay istiyordu. Arınç doğruyu söylüyor. Çünkü bugün tarikatlar kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi konusunda olduğu gibi Erdoğan'a oy şantajı yapmaya başlamışsa bunda başta İstanbul ve Ankara olmak üzere belediyelerin AK Parti'nin elinden çıkmasıyla kesilen para ve imkanlarının getirdiği rahatsızlık da rol oynuyor. Çünkü tarikatlar da Arınç'ın sözlerinin iki ucu keskin bıçak misali AK Parti'nin elini de kesebileceğini biliyorlar. Biz yoksak AK Parti'de yok demeye getiriyorlar. Oysa Bahçeli'nin çıkışı da iki ucu keskin bıçak gibi. Bahçeli'nin bir süredir açıkça söylemese de Erdoğan'ın tarikatların kendisine oy şantajı yapmasından ortağı olarak rahatsız olduğu beyanlarının satır aralarından belli. Kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi'nin geri çekilme talebinden 30 Ağustos tartışmalarında işin Atatürk ve Cumhuriyet'e hakarete vardırılmasına dek bir dizi gelişmenin MHP tabanında da rahatsızlığa yol açtığının Bahçeli elbet farkındadır. Yargı ve emniyet başta olmak üzere Fethullahçıların çıkarılmasından sonra ağırlık kazanan ülkücü kökenli kadroların şimdi belli tarikat ve cemaatlerin rekabeti altında kalması da öyle. Bahçeli o gidelim demeden memlekette erken seçime gidilmeyen bir siyaset taktisyeni. İdam cezasının kaldırılması talebi böyle bir zeminde gündeme geldi. Dolayısıyla iftiralara aldırmadan tecavüzleri yazmaya da, kadına şiddete ve eşitsizliğe karşı durmaya da, yaşama hakkını ve adaleti savunmaya da devam. Murat Yetkin.